Zeki ve başarılı insanlar hayatta her zaman bir sıfır öndedirler. Zeki ve başarılı bir insana dönüşmek ve için bu tavsiyeleri mutlaka uygulayın. İlk olarak, sürekli öğrenmeye açık olmak çok önemlidir. Bilgiyi güncel tutmak ve yeni şeyler öğrenmeye istekli olmak zeki ve başarılı insanların ortak özelliklerindendir. Kitaplar okumak, kurslara katılmak ve çeşitli konularda kendini geliştirmek bu sürecin bir parçasıdır. Bir diğer önemli nokta, eleştirel düşünme becerilerini geliştirmektir. Problemleri çözmek ve mantıklı kararlar verebilmek için olaylara farklı açılardan bakabilmek gereklidir. Bu, analitik düşünme yeteneğinin güçlendirilmesiyle mümkündür. Zaman yönetimi de büyük bir rol oynar. Zeki ve başarılı insanlar, zamanlarını etkili bir şekilde yönetir ve önceliklerini doğru belirler. Bu, hem iş hayatında hem de kişisel hayatta başarıya ulaşmayı sağlar. Motivasyon ve disiplin de bu yolda önemli unsurlardır. Hedeflere ulaşmak için kararlılık ve azim gereklidir. Bu, zorluklarla başa çıkmayı ve pes etmemeyi öğretir. Son olarak, sosyal beceriler ve ağ oluşturmada başarıya giden yolda önemli rol oynar. Diğer insanlarla iyi ilişkiler kurmak, işbirliği yapmak ve takım çalışmasına açık olmak, hem profesyonel hem de kişisel hayatta başarıya katkı sağlar. Zeki ve başarılı insanları diğer insanlardan ayıran bazı özellikler vardır. Zeki ve başarılı insanlar, belirli özelliklere ve alışkanlıklara sahiptir. Bu özellikler arasında, öncelikle sürekli öğrenmeye ve kendini geliştirmeye olan açık bir tutum bulunur. Bu kişiler, bilgiye olan açlıklarını sürekli taze tutar ve kendilerini farklı alanlarda eğitmeye önem verirler. Ayrıca, eleştirel düşünme becerileri gelişmiştir. Olaylara farklı açılardan bakabilir, sorunları analitik bir şekilde çözebilirler. Bu, onların daha mantıklı ve etkili kararlar almalarına yardımcı olur. Zeki ve başarılı insanlar, zamanlarını iyi yönetirler. Önceliklerini doğru belirler ve zamanlarını verimli kullanarak hedeflerine ulaşırlar. Disiplinli bir çalışma tarzına sahiptirler ve motivasyonlarını yüksek tutarlar. Bunların yanı sıra, sosyal becerileri de güçlüdür. İnsanlarla iyi iletişim kurar, etkili işbirlikleri yapar ve takım çalışmasına açıktırlar. Bu, hem profesyonel hem de kişisel hayatlarında başarılı olmalarına katkıda bulunur. Son olarak, duygusal zekaları yüksektir. Kendi duygularını ve başkalarının duygularını anlama ve yönetme konusunda başarılıdırlar. Bu, onların stresle başa çıkmalarına ve zor durumlarda sakin kalmalarına yardımcı olur.
Zeki insan, genellikle yüksek bilişsel yeteneklere ve analitik düşünme becerilerine sahip olan kişidir. Bu kişiler, karmaşık problemleri çözme, hızlı öğrenme ve bilgiyi etkin bir şekilde kullanma yetenekleriyle öne çıkarlar. Zeki insanlar, soyut düşünme, mantıksal akıl yürütme ve yaratıcı problem çözme konularında yeteneklidirler. Ayrıca, zeki insanlar genellikle eleştirel düşünme becerilerine sahip olup olaylara farklı perspektiflerden bakabilirler. Hızlı kavrama yetenekleri sayesinde yeni bilgiler öğrenmekte ve bu bilgileri pratikte uygulamakta başarılıdırlar. Zeki insanlar, genellikle meraklıdırlar ve sürekli öğrenmeye isteklidirler. Çevrelerindeki dünyayı anlama ve anlamlandırma konusunda derin bir arzu duyarlar. Son olarak, zeki insanlar duygusal zekaya da sahip olabilirler. Bu, kendi duygularını ve başkalarının duygularını anlama, yönetme ve olumlu ilişkiler kurma becerisini içerir. Duygusal zeka, sosyal becerileri geliştirme ve stresle başa çıkma konusunda da önemli bir rol oynar. Zeki olmanın kişiye kazandırdığı birçok avantaj vardır. Bu avantajlardan bazıları şunlardır. Problem çözme yeteneği, karmaşık problemleri çözme ve yenilikçi çözümler bulma yetenekleri yüksektir. Analitik düşünme, bilgi ve verileri analiz etme, mantıklı çıkarımlar yapma yetenekleri güçlüdür. Yaratıcılık, yeni fikirler üretme ve yaratıcı düşünme eğilimleri vardır. Zeki insanları farklı kılan en önemli özellikleri ise hayatlarını faydalı ve mutlu bir yaşama dönüştürebilme başarılarıdır. Zeki ve başarılı insanlar hayatta her zaman bir sıfır öndedirler. Zeki ve başarılı bir insana dönüşmek ve için bu tavsiyeleri mutlaka uygulayın. İlk olarak, sürekli öğrenmeye açık olmak çok önemlidir. Bilgiyi güncel tutmak ve yeni şeyler öğrenmeye istekli olmak zeki ve başarılı insanların ortak özelliğidir.